Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye kararı petrol piyasasını karıştırdı. Fiyat yükseldi, hisseler çakıldı. Değerli izleyenler, petrol akışının durması Irak'ın Türkiye'ye karşı açtığı tahkim davasını kazanmasının ardından geldi. Reuters'ın haberine göre bunun üzerine petrol fiyatları haftanın başında 3 dolar yükseldi. Ham petrol vadelileri %4,2 yükselerek varil başına 78,12 dolara çıktı. Rusya Başbakan Yardımcısı Alexander Novak petrol üretimini günde 500 bin varil kesme hedefine yaklaştıklarını açıklamıştı. Ancak Reuters'in hesaplamalarına göre Rusya'nın ham petrolle ihracatının sabit kalması bekleniyor. Irak Kürt Bölgesel Yönetimindeki petrol şirketleri sevkiyatın durması üzerine üretimi depolara göndermek zorunda kaldı. Ancak bu şirketlerin depolama kapasitelerinin sınırlı olması endişeleri beraberinde getirdi. Yaşanan son gelişmeler Irak'ın Irak Kürt Bölgesel Yönetiminden gelen günlük 450 bin varil üretimi durdurması anlamına geliyor. Bölgede faaliyet gösteren DNO ve Genel Enerji şirketleri önümüzdeki birkaç gün üretime devam ettikten ve petrolün depolarda birikmesinin ardından üretimi keseceklerini belirtti. Bu durum şirketlerin hisselerinin de düşmesine neden oldu. Londra borsasında işlem gören Genel Enerji'nin hisseleri %16 düştü. Bölgedeki bir başka şirket olan Gulf Keystone'ın hissesi ise %22 düşüş yaşadı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.